İyi akşamlar Türkiye. Bu gördüğünüz bir sigara. Bütün gençlerin, bütün yaşlıların, bütün çoluk çocuğun içtiği kadın erkek. Yani kadın erkek eşitliği var ya Türkiye'de. Bu tüm dünyada eşitlik olan bir şey sigara. Hepimizin en büyük sorunu, bırakamıyoruz. Değil mi? Çoluk çocuk herkesi zehirliyorsunuz. Bebeği olan insanlar hepsi A'dan Z'ye. Ve biz bunu ne yaptık? Bıraktık. Nasıl mı? İşte bu süper elektronik sigara sayesinde. I S O dokuz bin bir kalitelidir. Tamamen ama tamamen sağlıklı bir üründür. Hiçbir şekilde zararı yoktur. Ve yüzde yüz sigarayı bıraktırma garantisi vardır. Piyasada bu ne kadar sizce?
Bin, sekiz yüz, altı yüz, beş yüz, dört yüz,
Hayır. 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 Tamam, piyasada dört yüz olabilir. Ama bende sadece iki yüz lira.
iki yüz, iki yüz.
Ya. Arkadaşlar şaka maka bir yana, şimdi işi gırgıra vurmayın. Bu elektronik sigara sayesinde tek aldığı size verdiği bunun nikotindir. Vücuda nikotin veriyor. Sizin o anki krize girdiğinizde, sigara krize girdiğinizde tek yapmanız gereken tuşa basıp bir fırt çekmek. Telefon var. Evet evet, bir telefonumuz var. Alo.
Alo, merhabalar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ben ürününüzü çok beğendim. Acaba New York'a gönderebilir misiniz?
<laughs> New York'tan istiyorlar. Kapatın telefonu, bile dalga geçiyor. Arkadaşlar iki yüz lira karşılığında size bu sigarayı gönderebiliyoruz. Elektronik sigara. Ve ortalama iki gün içinde kullandığınız zaman tamamen bu sigaradan nefret ediyorsunuz. Ama size bu sigaranın verdiği her şeyi bu veriyor. Kesinlikle. Şimdi bir sigaraya aylık ortalama üç yüz dört yüz lira para veriyorsunuz değil mi? Buna sadece bir defa iki yüz lira veriyorsunuz. Daha sonra bunun içindeki sıvısı otuz lira. Her çeşidi var. Orman meyvesi, çilek, kiraz, armut, vişne. Yani istediğiniz her şey. Damla sakız. Ayda otuz liraya sigara içiyorsunuz. Ama elektronik sigara nikotini karşılıyor. Her şeyi tamamen bizde.
iki yüz lira.
Sadece iki yüz lira arkadaşlar. Çok mu merak ediyorsunuz? Arkadaşlar telefon numaramızı alttan geçemiyoruz mu? Ha, geçemiyoruz çünkü biz YouTube'dayız krolar.
<laughs>
Neyse. Numaramı veriyorum. beş yüz otuz bir beş yüz beş yüz beş yüz değil tabii ki de. Numaramı niye vereyim size?
Mal mıyız oğlum biz?
Lütfen. İsteyen, bunu sipariş vermek isteyen arkadaşlar sadece yorum atabilir. Arkadan kameraman da böyle yapıyor. Yorum yorum. O yüzden tam anlayamadığım için geç cevap veriyorum. Orada yorum kısmına herkes yorum yazabilir. Sipariş isteyenler hemen siparişini geçsin, gönderelim.
iki yüz lira bedava.
Gri ve siyah renkleri vardır. Orman meyvesi. Aklınıza gelecek bütün meyveler var. Hani
Yakından alalım. Şunu
hem Marlboro, bak sadece tütün kalitesinde olanlar da var. Marlboro esanslı.
açıp kapatır mısınız?
Bir de açıp kapatın. Renklerine bakalım.
Oo. beş defa seri basarak kapanıyor ve beş defa seri basarak açılıyor arkadaşlar. Şu anda kapandı.
Evet. Şu an kapanıyor.
Basılı tuttuğunuzda, kapalıyken basılı tuttuğunuzda ışık yandığı zaman buradan renk seçiyorsunuz. Basıyorsunuz.
Yeşil.
Yeşili, turkuazı, kırmızısı, moru, sarısı. Yani aklınıza gelecek her renk var zaten aşağı yukarı. Ben yeşil kullanıyorum çünkü içindeki esansım benim vanilya olduğu için. Vanilya da çok kıvamlı bir şey arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Ya fazla söze gerek yok.
Kesinlikle tavsiye ederiz.
Sipariş isteyen sadece yorum yazsın. Detaylı bilgiler zaten markası her şeyi belli. Herkes bakabilir. Kameraman arkadaşımız burayı net alsın lütfen. Okunabilir şekilde. Burada modern marka ve I S O dokuz bin bir kalitelidir. Hani sanmayın ki diğer elektronik sigaralar gibi çakma değildir. İsteyen herkes bunu araştırabilir. Piyasada iki yüz elli üç yüzden aşağı bulamazsınız. Ve esansları sahtedir. İnanmayın. Tamam mı? Bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Herkese teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.